Nasıl yani? Ahmet ölmüş mü?
İyi değilsin sen.
Bir tek sen gerçeği biliyorsun.
Ahmet'i sen öldürmedin ki.
Hayır, ben öldürmedim ama sebep oldum.
Kod adı Kunduzi.
Baba, bu amca. Hani bana pamuk şeker almıştı ya.
Adem'in yakasına yapış. Nerede, ne yapıyor hep bilelim.
Sen mi yaptın? Sen mi öldürdün Ahmet'i?
Bu fotoğraftaki adamı hiç gördün mü?
Adem zeki bir adamdır ama bir yolunu bulabilirim.
Bul Bekir. Herkesin yumuşak bir karnı var. Bana nereye vuracağımı söyle.
Yeni Hayat yeni bölümüyle 8 Ekim Perşembe akşamı Kanal D'de.